Şu anda Finlandiya'dayız. Beyaz zambaklar ülkesi. Onun başkentindeyiz. Helsinki'deyiz. Dönme dolaba her zamanki gibi bir ritüel olarak bindik. Aşağıda balık pazarı ve aynı zamanda meyve pazarı var. Yemek de yenebiliyor. Ee, İspanya'dan gelen meyveler de alınabiliyormuş. Buranın geçimi genellikle ahşap üzerine. Ee, bir de kruz gemileri inşa ediyorlarmış. Kişi başı yıllık gelir ne kadardı? elli bin dolar mıydı? altmış bin, altmış beş bin dolar ama her şeyin çok pahalı olduğunu düşünürsek o kadar da fazla değil.
altmış beş bin dolar. Hı?
Bu balık kafasıyla yeniyormuş. Minicik yavru balıkları yakalamışlar. Hmm. Çok güzelmiş. Şimdi her yerden bir tane örnek denemeliyiz.
Allora ciao. One mix of fish and one salmon. And one salmon, all right. Eh, penso che l'altra volta io ti ho cambiato perché a te non ci sta, ti ho preso il salmone. Ti ho preso il salmone.
Sen euro.
Lotti, da geht's hoch.